O siz misiniz?
Ya İnci sen müdahale etme istersen.
Aşkım iyi misin? Ha?
İyiyim.
Ay kötü oldu Güneş Hanım.
Ya İnci saçmalama lütfen.
Bence üzerine gitmeyin. Bizim ailemizin başına sık sık gelir böyle şeyler. Bundan önce de oldu, bundan sonra da olacak. O yüzden öyle ciddiye alınacak bir şey değil. Sen üzme kendini hayatım.
Abim haklı, biz alışığız öyle şeylere. Hep kurcalamak isterler.
Evet, ciddiye alınacak bir mesele değil. Üzmeyin kendinizi Güneş Hanım.
Ama siz gerçekten çok kötü oldunuz. Yani ay ne bileyim, yoksa ciddiye almalı mıyız?
Yenge kalbini kırmak istemem ama... Bak, kör müsün? Sahte bu ilan, sahte. Artık kim yaptıysa. Farkında değil misin? Başka bir isim falan. O yüzden saçma sapan konuşma istersen.
O ben değilim. Gerçekten ben değilim.
Hayatım.
Yani bana pek de yalan gelmedi.
Ya İnci sen böyle hadise çıkmasından zevk mi alıyorsun?
Ahmet ya gerçekse?
Sana ne?
Ay. İyi tamam. Sustum.
Bir şey söyleyeceğim. Müsaade et. Bu bir şaka, kötü bir şaka. Çok ucuz bir şaka. Sen bilmiyorsun ama bizim ailemizde çok sık yaptılar bunu. Senelerdir bunu yapmaktan bıkmadılar. Yani seni üzerek benim üzerime gelemezler. Tamam mı? Bunu kimin yaptığını bulacağım ve hesabını ödeteceğim.
Ya o kızın Zafer denen herifle evlenecek. Bitti. Ben esnaf adamım. Kendime laf getirtmem.
Yapma ne olur. Bak kızın yarası taze daha, yapma.
Ya sen ne yarısından bahsediyorsun kadın? Herife yüz vermiş, beraber olmuşlar. Sen daha hala neden bahsediyorsun? Ne konuşuyorsun?
Yapma Allah aşkına yapma.
Duyuyor musun beni? O Zafer denen herifle evleneceksin, evleneceksin. Bitti. Gelip seni isteyecek, sen de paşa paşa evet diyeceksin. Duydun mu beni? Evleneceksin dedim. İşte o kadar. Evleneceksin.
Anneciğim, sen iyi misin? Gözlerin doldu sanki.
İyiyim aşkım. Ben sizin için canımı veririm. Çok seviyorum sizi ben. Ne olursa olsun bunu sakın unutmayın, tamam mı?
Aa, Güneş. Gel otur.
O fotoğraf gerçek.
Gerçek mi?
18 yaşındaydım ben. Evden kaçtım. Adımı değiştirdim. O kayıp ilanındaki kız benim.
Güneş Hanım. Yarın sabah shiftiniz var. 7'de buradasınız.
Bütün hafta akşam çalıştım. Yarın sabah mı koydular?
Maalesef durum bu. Kolay gelsin.
Boş ver kızım. Takma sen onu. Hem bak şehir hayatı zordur. İşsiz kalırsın sonra. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Kızım bu kaçıncı? Diyeyim bak ben sana, yüklüsün sen. Şöyle konuşma yalvarırım.
Ben bunu kimseye anlatamazdım Haluk. Paylaşamazdım böyle bir şey kimseyle.
Tamam. Hiçbir önemi yok. Üzülme sen.
Sabah yalan söylemek zorunda kaldım herkese. O fotoğrafı görünce ne diyeceğimi bilemedim.
Benim için bir şey değiştirmez ki. Gerçekten. Ne olacak? Bir şey olmaz. Üzülme.
Haluk, ben sana yalan söyledim.
Doğruyu söyleyemedin. Ama böyle bir şey de kolay zaten söylenmez ki yani. Nasıl söyleyecektin? Sonrasında geldin ama şimdi söylüyorsun bak.
Yani çocuk yaşta evlendirmeye çalışmışlar. Sen de daha çok küçükmüşsün. Geçmişte kaldı artık. Tamam, sen de bir çocukluk yapmışsın ama...
Çocuktum daha. Yaparım sandım. Öyle devam edebilirim sandım. Ama yapamadım, olmadı. O adama geri dönmek zorunda kaldım yine. Belki de beklemeliydim, dayanmalıydım, bilmiyorum ya.
Ama hamileymişsin. Başka ne yapabilirdin ki?
Haluk bak, kızlar bilmiyor. Ne olur eğer bunu öğrenirlerse kahrolurlar, mahvolurlar.
Öğrenmeyecekler. Emin ol.
Bunu o yaptı. Biliyorum bunu Zafer yaptı. Bu meseleyi ondan başka bilen hiç kimse yok.
Eğer o yapmışsa hesabını verir.
O yaptı Haluk. Bir tek o biliyor çünkü bunu. Sen beni tanıyor muydun önceden?
Düşündüğün gibi değil.
Sen İnci? Ne zamandan beri biliyordun bunu?
Vallahi Ahmet bana da dün söyledi yani, herhalde artık daha fazla geçiştiremiyordu. Oo Rana abla. Gel gel. Sen de gör.
Ne oluyor burada?
Ben herkesten çok özür dilerim. Çok eski bir tablo. Ve bugün için hiçbir önemi yok.
Bırak! Madem asılmış, kalsın orada.
Sen bir şey demeyecek misin Haluk abi?
Diyeceğim İnci. Ahmet al İnci'yi götür buradan. Hadi.
Hadi İnci.
Ahmet, beni al, derhal götür buradan. Ya.
Ben herkesten gerçekten çok özür dilerim.
Daha önceden biliyor muydun sen bunu Haluk?
Benim de haberim yoktu Güneş Hanım. Ben de yeni gördüm. Kardeşlerim hakkında bilmediğim şeyler var demek ki.
20 yıl öncesine ait bir tablo. Yani bir Ahmet'in günahı yok, art niyet yok, kardeşlerin hakkında bilmediğim bir şey de yok. Öyle geçmişe ait sadece bir tablo yani. Tamamen İnci'nin yersiz feveranları işte yani.
Ben buna çok ikna olamadım Haluk.
Ben seni ikna ederim aşkım. Baş başa kaldığımızda anlatırım sana detaylarını.
Anne,
Kızım.
yanına yatabilir miyim?
Yatabilirsin tabii ki. Gel.
Anne,
Söyle aşkım.
beni affedebilecek misin?
Ah benim güzel kızım. Anneler kızlarına kızmazlar ki hiç. Ben seni çok özledim sadece.
Canım annem benim.
Güneş.
Merak etme. Konuştum. Anladı o da.
Sağ ol.
İyi misin?
İyiyim. Sadece uyumak istiyorum.
Tamam. Ben buralardayım.
Ahmet. Teşekkür ederim.
Anne neredesin? Anne! Anneciğim!
Buradayım.
Anneciğim aşağıya gel anneciğim, düşeceksin.
Anneciğim gitme.
Ha.
Abi.
Neredeyim ben?
Benim mekandasın. Kabus gördün.
Oh. Oh.
İyi misin?
İyiyim, iyi. İyi.
Dün gece kötü oldun.
Oldum.
Güneş'i aramamızı ister misin? Buraya gelsin.
Yok, yok ben. Ben toparlanayım biraz. Gidecek misin? Gene ben sordum değil mi? <laughs>
Aynen. Yani niyetim o.
Benim yüzümden değil mi?
Sadece gidiyorum.
<laughs> Mahvettim gene her şeyi.
Sen bunları düşünme. Sen iyi ol ve ailene geri dön.
Öyle yapmam lazım.
Kabusunda ne gördün?
Anneme.
Ahmet'le konuştum. Haluk orada kalmış.
Biliyorum.
Adamı hastaneden taburcu etmişler. Avukatlarımız araya girdi. Şikayetini geri alacakmış. Yani durum o kadar da ciddi değil.
Dün gece kötü bir şey mi yaşadı Haluk? Durup dururken bu hale gelmesine anlam veremedim.
Buna tam olarak cevap vermeyeceğim.
Siz bilirsiniz.
Öfkesinin asıl sebebi ben değilim. Bunu bilin sadece.
Anlıyorum.
Haluk'un babasıyla ilgili sorunu ne? Yani ne yaşandı?
Zamanında babam yapmaması gereken şeyler yaptı Haluk'a. O kadar.
Yani Haluk'un bu davranışlarının, öfke sorunun altında yatan şey baba mı sizce?
Buna tam olarak cevap vermeyeceğim.
Anne mesela. Fotoğraflara bakıyorum, aile fotoğraflarında sadece babanın fotoğrafı var ama anne yok.
Yok.
Sormamam gereken bir şey sordum sanırım.
Belki de Haluk'un öfkesinin sebebi sadece babam değildir. Şimdi izninizle.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.